Abi en son zokadan tutup kaldırıyorsun.
Ha. Nasıl ya?
Hadi İbrahim abicim.
Oğlum vatos gibi bir şey olmasın? Gene.
Palamut abicim o, palamut.
Palamut, palamut, palamut.
Balıklar şansına yukarıya geliyor biraz.
Evet, evet.
Aa bu ne? Kırlangıç aldı.
Evet, kırlangıç.
Kırlangıç geliyor. Bir kırlangıç daha.
Şey, kepçe var mı?
Yok yok. Ee, kaldır abi misinayla. Zokadan tut abicim. <laughs> Bir kırlangıç daha geldi.
Abi.
<laughs> Kaldır abi, çevir.
Bol şans beyler.
Çevir abi balığı. Maşallah abi.
Güzel.